İşte girdik. Baktık cellatın işte o yüzü kesikti. Kesiğin olduğu gündü. Ben direkt kapıda gördüm, dedim ki yüzüne ne oldu cellat? Ne, bizi zaten gördü, böyle bir tuhaf oldu. Hani içeri gelin bile demedi. Orada anladım bir şey olduğunu. Yüzü kesikti. Yüzüne ne oldu dedi. Yüzünü orada karanlıkta göremedim. İçeriye girdim. Dedim ki senin yüzüne ne oldu dedi. Sonra etrafa baktım, cam kırıkları vardı. Dedi ki kestim dedi, sinirlendim dedi. Ben dedim ki bu senin yapabileceğin bir şey değil. Yani bu camı alırsın, sinirlensen elinde parçalarsın. Veyahut da ne bileyim kafanda parçalarsın. Ama gözünün altına alıp kimse bir şey çarpmaz yani. Kimse buraya alıp bir şey çarpmaz. Bunu sana biri fırlatmış, bana doğruyu söyle dedim. Dedi ki hayır gerçekten kendim yaptım dedi. Ben orada sana yaptığım hareketi hatırlıyor musun? Seni kolundan tuttum, tuvalete tuttum, tuvalete soktum. Aynaya bak dedim. Haline bak. Ne için? Kim için? Değer mi? Yüzüne kendine verdiğin zarara değer mi diye ben seni ağlaya ağlaya konuştum orada. Orada ona dedim ki bir konuşma yaptım. Sonra ne dedim ben ona? Bu işte şey muhabbetlerinden sonra hani Cemreler eve geldi falan filan ya. Cemre, Kürşat geldi, konuşuldu, bilmem ne oldu falan. O günden sonra işte bu kızın ismini de çok geçirmek istemiyorum. O da yıprandı artık. Aramı falan verdi sosyal medyaya. Adını geçirmek istemiyorum. Ben bunu yaptım sana. Orada sana uzun bir konuşma yaptım. Dedim ki bu sen değilsin. Kendine gel dedim. Ve sadece tepkisiz böyle bana baktı ve sonra abi sana bu kelimeyi söyledim. Kaybettiğin her şeyi geri alabiliriz cellat dedim. İçeride Mehmetler var. Sonra bir anda biri böyle geldi. Bir şekilde biri bu şekilde tuvaletin içine girdi ve dedi ki demek kaybettiğin her şeyi geri alabiliriz. Demek Cemre'yi geri kazanabiliriz ha. Bu şekilde yaptı. İsmini vermeyeceğim. Ben de dedim ki benim ağzımdan Cemre diye bir kelime çıkmamış orada. Orada sana bir konuşma yaptım. Kaybettiğin her şeyi geri alabiliriz dedim. Dedim ki ne Cemre'si? Ben Cemre diye bir şey söylemedim ki şu an dedim. Cellat dedim, cellata döndüm. Cellat ben sana böyle bir kelime mi söyledim? Söylesene kardeşim dedim. Cellat böyle baktı. Dedim ki cellat cevap versene, ben böyle bir şey söylemedim. Cevap ver. Söyle benim böyle bir şey demediğimi dedim. Ve orada Eda böyle bir şey demedi demedin. Bir kez daha beni yanıltmadın. Bir kez daha beni yanıltmadın.
Ve ben sana o kadar çok değer veriyordum ki orada gerçekten o yüzün kesiğini gördüğümde zarar verecektim. Sana zarar veren insanlara zarar verecektim. Ama şimdiki aklım olsa, yani şu an gördüklerim var olsa, şu an dönüp durup diyorum ki kendime ya, o yayınları izliyorum. Abi diyorum ben niye yapmışım ya diyorum, ben niye kendimi strese sokmuşum? Ben niye bu kadar bu insanların arkasında yanında durmaya çalışmışım? Ne için? Kim için?
Sizin düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın ve daha fazlası için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.